Arasında gösterilir Çıralı. E, caretta carettaları için de resmi koruyucular atandı. Dört kişi gün ağarınca sabaha kadar sahilde nöbet tutuyor. Deniz kaplumbağalarının zarar görmemesi için ise büyük bir uğraş veriliyor.
Caretta carettalar resmi nöbetçilerle korunuyor. Antalya'nın Kemer ilçesindeki Çıralı sahili, caretta carettaların yuvalama alanlarından biri. Dünyanın en önemli sahillerinden olan Çıralı'da caretta carettaların yaşam alanlarının korunması için nöbet tutuluyor.
Akşam dokuzda başlıyoruz. Ee, sabaha kadar e, bütün sahilde devriye atıyoruz ve sahile inen insanları uyarıyoruz ve onları çıkartıyoruz. Çünkü kaplumbağalar insanları görüp kaçabiliyorlar. Bir de akşam e, eğer kaplumbağa görürsek e, onu markalama yapıyoruz ve bu da takibimizi kolaylaştırıyor. Hangi kaplumbağa ne zaman çıktı, tekrar çıktı mı şeklinde onu takip etmemizi sağlıyor. Ee, sabah da beş gibi bütün sahili tekrar dolaşıp e, kaplumbağa izlerine bakıyoruz ve yuva ölçümünü yapıyoruz.
Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bu deniz kaplumbağaları dört belediye personeli tarafından takip ediliyor. Amaç popülasyonu güvenli bir ortamda sağlamak.
Yavru çıkışı olduğu zaman da e, çıkmayan yavruların yuva, yuvasını açıyoruz. E, yuva ölçümünde e, bu aletle yapıyoruz. E, toprağa saplayarak yumurtaya zarar vermeden yuvanın tespitini sağlıyoruz.
Caretta carettaların resmi nöbetçileri bu görevi yerine getirmekten mutlu.